İyi akşamlar arkadaşlar. Hazırsak hocamızın maç sonu görüşleriyle başlayabiliriz.
You can start with your general comments.
I'm very proud of my team because we had so many problems before this game. We missed 9 players, suspended with the yellow cards, red and injured. And also during the week we prepare something like this because we know that Fenerbahçe played with asymmetric fullbacks, and it will be a lot of space on the flanks because and then it was very important our counter-attack. And maybe some situations we didn't play precise passes forward, but we scored 3 goals, and I think on the end we didn't deserve to lose this game.
Öncelikli olarak takımımla gurur duyduğumu belirtmek isterim. Bugün çok büyük bir mücadele ortaya koydular. Buraya gelmeden evvel birçok problemimiz vardı. 9 oyuncumuz eksikti. Sarı kart cezalarımız, kırmızı kart cezalarımız ve sakatlarımız vardı. Hafta içi çalışmalarımızda bugünkü gibi özellikle kenarlarla boşluk bulabileceğimizi öngörmüştük. Fenerbahçe asimetrik olarak kenar beklerini yerleştiriyordu. Dolayısıyla arkada boşluk bırakıyordu. Biz de bunu kullanarak aslına bakarsanız 3 gol attık. Bazı kontratak pozisyonlarında da pas hatası yaptık. Bu konuda çok etkili değildik. Ama sonuçta son dakikada da bir gol atarak buradan beraberlikle dönüyoruz ki kesinlikle bu maçı kaybetmeyi hak etmemiştik.
Sorularınız varsa alabiliriz. Buyurun.
Yes, of course, we prepared that, but also especially on counter-attacks because a lot of space behind Mert and behind Osayi, right full back, and you have one against one isolation on the against Skriniar, Mert or Carlos, and also, of course, it's very important that we finish the action with the shoot because then you can stop counter-attack against Fener, because Fener is very good in this moment of the game. And also we prepared ourselves for a lot of crosses because with Dzeko, with Talisca, with so other player, I don't know now name, but they are very, very tall, and then we prepare to defend that.
Tabii ki de çalıştık. Ama öncelikli olarak yakaladığımız kontratak fırsatlarında Mert ve Osayi'nin arkasına geçebilme üzerine odaklanmıştık. Bu şekilde birebirlerimizi bizim kanat oyuncularımızla yakalayabileceğimizi öngörmüştük.
Bu yakaladığımız pozisyonları da pozitif bir şekilde bitirmemiz gerekiyordu. Yani sonuçlandırmamız gerekiyordu. Bunu da bir ölçüde yaptığımızı söyleyebilirim. Tabii ki Fenerbahçe'nin Dzeko ve Talisca gibi uzun oyuncuları var, En-Nesyri gibi. Bunların da maçın belli bir bölümünde orta yapabileceğini, bunları deneyebileceğini öngörmüştük ve bu konuda da zaten çalışmıştık.
Başka soru varsa buyurun.
I don't think about the title because we're fighting for the every point and this is most important for us. We're looking just ourselves.
Şampiyonluk yarışıyla ilgili ilgilenmiyorum. Bizim başka bir hedefimiz var ve bu hedef doğrultusunda oynadığımız maçlar, kazandığımız her puan çok önemli.
Başka soru var mı? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Thank you, coach.